İçin ne yapmam lazım? Debriyajı çok hafif kaldırmam lazım. Her arabanın bir kavrama sistemi, yani arabayı hareket ettirme noktası vardır. Kavrama dediğimiz nokta odur. Sen debriyajını çok hafif kaldır.
Biraz kaldırdım.
Arabanı bir tanımaya bak. Evet, birazcık daha kaldır.
Dur şimdi.
Aha, hafif hafif kaldır. Hissedelim o noktayı bir bak. Arabanda motorun sesi değişti. Farkında mısın?
Evet.
Yani bir tık ayağını debriyajdan kaldırmış oldun.
Evet.
Şimdi sal bakalım frenine. Sal. Gazına bir dokun. Nurses gaza. Kaldır debriyajını tekrar biraz daha. Bir tık daha kaldır.
Devreye tamamen bırakacak mıyım?
Kaldır, bir tık daha gidiyor artık. Şimdi tam debriyaja bas. Frenle ve arabanı durdur. Ne yaptık bak, otomatikte ne demiştik? Ayağını frenden kaldırdığın gibi gidiyordu.
Evet.
Bunda debriyajı bir tık kaldırıp o kavrama noktasını hissetmem lazım. Ayak zamanla serileşecek.
Tamam, aynen.
Ne yapıyorum? Kaldırıyorum debriyajdan ayağımı. Hafif o kavramı hissettiğim anda freni salıp gazımı veriyorum.
Hı.
Parmak ucun kalksın tatlım, topuk değil.
Ha, tamam.
Kaldır. Saldım.
Şimdi frenden çektim ben.
Frenden çektim. Ver tatlım gazı. Bir tık daha gazı verirken debriyajımı oynatıyorum. Harikasın. Araban harekete geçti. Tam debriyaj frenli durdur tatlım tekrar. Harika.